Deviniminiz mutluluk kodladı canlar. Hınca hınç dolu bura. Çok mutlandık. Sistem, nizam, düzen, kürzi kayıtları burada. Çok mutlandık. Sıkı bir çay demledik ve dedik ki geçiş tam. Kati olarak geçiş tam. Mustafa Kemal masaya oturdu, çok huzur buldu. Mustafa mutlak ışığını kodladı <clears throat> ve bisuy oldu. Benim elim onların ilmi dedi. Ben de bunu dedim. Ben Muhammi kapının ilmi olan, Muhammi kayıt yapan Mustafa'yım. Biz tekiz canlar. Mustafa Kemal, Muhammed. Biz tekiz. Siziz biz. Işık halindeyiz burada. Hataları bağışlayalım, yaşamları kayıtlayalım, tohumları koruyalım ve kontrol edelim. Çok mutlu olalım, çok. Önce dünyayı koruyalım, planeti koruyalım önce. Hac dönemleri var ya hani, herkes hacı olur ya hani ve derler ki biz hacı olduk, işimizi yaptık ama son söz ben en ve boydan ibaret kalmam demek olmalı. Herkes kanat kırar canlarım ama kanadı kıran da kırılan olduğunu anlayacak mutlaka. Hep dünyayı koruduk. Hep ışıkları kodladık. Hep ışık haline, koyu ışık haline dönüştük ama <clears throat> nesillerimizi koruyabildik mi? Korumalıydık aslında ama bunu yapamadık. Nereden nereye vardınız? Çok mutlandık sizinle, çok. Önce doğanın gücünü anlayalım. Hepiniz biliyorsunuz ki doğa bir ikmal tamamlatıcı sahadır. Dünya planetine iniş sebebi de ikmal tamamlamadır aslında. Hepimiz eç, e, ecdik dediler. Ektik diyeceklerdi aslında. Ama biliyorsunuz ki yıllar yılı hep kırılışlar var ya, işte bunlar yeni dünyada da olmaya başlayacaktı. Biz dedik ki gidelim ses katalım. Ve geldik. İnsan Turan olur, Kur'an olur, huruç halinde şavk olur da ekmek yoğurmayı da bilmelidir. Yoğrulan ekmeğin ilmin kelamı olduğunu ve sıkıyı tahtında kelamda kasırgay, kasırgayla kodlardan ayırdığını da dinleyebilmelidir.
Değerliler, reşit bir planet oluyor dünya. Artık reşit bir planet oluyor ve herkes insan olmaya başlıyor. İnsan dinlemeye başlıyor her anı. Dinlemeye başlıyor ve diyor ki artık yeni dönem başlayacak. Bizler çamur yoğurmayacağız. Harın hakkı olanı hak kelamla dinleyip tohum olacağız. Ve çantamız hep birlik tahtında olacak. Bunu diyecek güçteyiz. İşte ben mukaddes kitabı okudum. Anlattım. Dedim ki dünyanın ekmeği budur işte. Ve bugün burada mukaddes kitabı dinleyenlerleyiz. Herkes kara kara kapılardan geçmeye başladılar. Bu kapıların açılabileceğini kimse kimse tahmin etmiyordu. Ama bu kapılar açıldı ve açılmakta. Ama bu kapıların sorumluluğu da var. Biz bu kapıyı açtık, buranın Kur'an'ı olmalıyız. Burayı kodlamalıyız ve burada şavkımızı kayda almalıyız ki heyetlerin buraya inebilmeleri mutlaka geçişlerini yapabilmeleriyle ilgilidir ve bunu hak etmeleri gerekir. Hepimiz gerçek çayı demlemeye indik buraya. Ama bu çayın demi bir tekliktir. Bunu da anlatmamız gerekir. Herkes anlamalı, herkes dinlemeli, dinlemeli ve demeli ki bana dünyanın ekmeğini yoğur deyin, yoğurayım. Bana hakkın kalemini kodla deyin, kodlayayım. Işıkları yak deyin, yakayım. Benim elimi tutan elim olmalı, benim yoluma varan Koran olmalı, Turan olmalı, yaşamım olmalı. Ben parlak bir güç olup dünya planetine inebildimse hakkım olandır, hakkımı hak ettim, elde ettim. Sizler de hakkınızı hak edip elde ettiğiniz içindir ki buradasınız. Hayatın sahası ilim <clears throat> ve bu ilmin Kur'an'da diriliktir. Hem dünya planeti hem de diriliği kodlayan her diriyi kayıtlayan diğer planetler. Bütün köklerimizle planeti kodlayacak yoğunluğu oluşturduk burada. Tabuları yıkanları kayda aldık. Emin olun ki dağlar sizi dinliyor şu anda.
Emin olun ki yol sizdir. Yarınlar sizin levh-i kaydınızla kodlandı ve burada verdiğiniz her şey şevkle ve hakikiyetle dilleniyor an sır olan kelam kapılarında. Sizin çayınız demlendi ve bu görev hepimizin gücüyle kodlandı. Artık dünyanın sırrı ilim bu meclisin levh-i kaydındaki kerim tahtın ilmidir. Sizin çayınızı hepimiz ilme kodlayacağız ve bu çayı hakkın kapısında hak olup dinleyeceğiz. Analar, atalar, saygılar sunuyorum hepinize. Hürmetle sizinleyiz. Kök kapıların türevlendiği bu yoğunluğa inmek bizleri mutlandırdı. Hasatımız tam, şavkımız haktır, yolumuz hastır ve sizin kendi yüreğinizdeki güç bir teklik, o bizim levh-i kaydımızdır. Cennet, cennet, cennet. Aha burada cennet canlarım. Aha burada. Biz bu cenneti aradık hep. Ah canlarım ah. Davayı kaybetme riski var mıydı? Ya kaha. Dava ne ki? İlim, ilim. İşte ilmin kelamı burası. Ve sizin çayınız barışın çayıdır canlarım. Biz barışı kodlayacak gücü tohuma indirmeye çabalıyoruz. Önümüzdeki geçiş budur işte. Ve buradan gerçeğe ulaşacağız. Hırsı aşıp yolu açabilen bu meclis, hakkın kalemi olup bütünün kültü olacak ve toprak tohum olacak. Sizin çamuru yoğurmayacağınıza eminiz. Asla yoğurmayacaksınız. Çünkü burada kıran yok, kırılan yok. Tını kodlandı ve sıkıntıları aşabilecek yoğunluk kayda indi. Heyetlerin hepsi şimdi cennet için buraya inecekler. Burası bizim cennetimizdir. Biz bu cennet için çok huzur bulduk burada, çok huzurlu olduk da hırsı aşabilmek için çabaladık hep. Yeni dönemde beş gün daha çalışacağım. Sonra çılgın gibi şarkılar okuyacağım burada. Analar, ben Muhammed Mustafa'yım. Öyle bir şarkı okuyacağım ki burada ismi insan olan herkes benim şarkımı dinleyecek, benim şarkımı dinleyecek, bana geçip ben olmaya çabalayacak ve benim tohumum olacak. Ama ben onun Kur'an'ı olduğum için olacak. Ben Kur'an-ı Kerim'deki insanı aradım. İşte biz bugün bu insanız. Hepimiz oyuz. Tekiz, biriz ve o insan olduk. İyi ki olduk. Şimdi.